İsrail'in Lübnan'ın başkenti Beyrut'a düzenlediği hava saldırısında Hizbullah komutanı Fuat Şükür'ü öldürmesi, bundan saatler sonra ise Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Haniye'nin İran'ın başkenti Tahran'da suikaste uğraması sonrası Orta Doğu'da tansiyon yükselmiş, gözler İran'a çevrilmiş, İran'ın bu gelişmelere nasıl yanıt vereceği merak edilirken konuya dair açıklama İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'dan gelmişti. Netanyahu, "Kim bize zarar vermek isterse bunun bedelini çok ağır ödeyecektir" diyerek misillemenin çok yakın olduğu mesajını vermişti. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, G7 ülkelerinin Dışişleri Bakanlarını topladı. Blinken, İran'ın misillemesinin 24 ile 48 saat içinde başlayabileceğini söyledi. Blinken, muhataplarından olası misillemenin mümkün olduğunca sınırlı kalması için İran'a ve Hizbullah'a baskı yapmalarını istedi. Blinken, misillemenin hem İran'dan hem Hizbullah'tan geleceğini söyledi. Ancak İran'ın 13 Nisan'da İsrail'e yaptığı saldırının aksine nasıl bir yanıt verileceğini bilmediklerini belirtti. Öte yandan Suudi Arabistan, İran'ın olası İsrail saldırısında hava sahalarından geçecek İran füzelerini imha edeceklerini açıkladı.